Evet arkadaşlar, kazanım altı sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak burada bizden fonksiyonların görüntü kümelerini istemiş. Eğer bize tanım kümesi verilip ve kural da verilirse görüntü kümesi istendiğinde tanım kümesindeki elemanları tek tek yerine yazmamız lazım kuralda. Yani bizim f eksi bir, f sıfır ve f bir değerlerini bulmamız gerekir. F eksi bir için x gördüğümüz yere eksi bir yazıyoruz. Bu da üç çarpı üç eksi beş çarpı eksi bir olur. Yani üç artı beşten sekize eşit. F sıfır için x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. üç eksi beş çarpı sıfırdan üç olacak. Ve f bir için de x gördüğümüz yere bir yazarsak üç eksi beş çarpı birden üç eksi beş yani eksi iki olacaktır. O halde bizim görüntü kümemiz yani F A kümemiz sırayla yazacak olursak eksi iki, üç ve sekiz elemanlarından oluşacak. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Yine aynı şekilde bize tanım kümesi verilmiş, kural verilmiş, görüntü kümesi isteniyor. Sırayla x yerine eksi iki, eksi bir, iki ve üç değerlerini yazalım. Eksi iki yazacak olursak eksi iki artı iki bölü üçten sıfır bölü üç yani sıfır gelecek. Eksi bir yazarsak eksi bir artı iki bölü üçten burayı düzenlersek bir bölü üç olacak. iki yazacak olursak iki artı iki bölü üçten dört bölü üç ve üç yazacak olursak da üç artı iki bölü üçten beş bölü üç olacak. O halde görüntü kümemiz yani F A pardon F K burada. F K kümemiz sıfır, bir bölü üç pardon dört bölü üç ve beş bölü üç olarak yazılabilir. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yine tanım kümesi verilmiş, değer kümesi verilmiş, görüntü kümesi isteniyor. Yine biz bir, iki, üçü yazacağız sırasıyla. F bir beş eksi birden dört, F iki beş eksi ikiden üç ve F üç de beş eksi üçten iki olacaktır. Yani bizim görüntü kümemiz şöyle yazalım. iki, üç, dört elemanlarından oluşuyormuş. Bu şekilde yazabiliriz. Evet, dördüncü sorumuz son soru. Yine tanım kümesi verilmiş. Bu sefer kuralı sözel ifadeyle vermiş. Biz bunu yazalım. Fx için her bir tam sayı yani x'i karesinin dokuz katının beş fazlasına götürüyor. X'in karesinin dokuz katının beş fazlasına götürüyormuş. Kuralı yazdık. Şimdi görüntü kümesini bulabiliriz. Sırayla f eksi üçü bulalım. Eksi üç yazacak olursak dokuz çarpı eksi üçün karesi artı beş olacak. Bu da dokuz çarpı dokuz artı beşten seksen bir artı beş yani seksen altı olur.
F eksi bir için dokuz çarpı eksi birin karesi artı beş olur. dokuz artı pardon dokuz çarpı bir artı beşten bu da on dört olacak. F sıfır için x gördüğümüz yere sıfır yazacak olursak dokuz çarpı sıfırın karesi artı beş olur. Bu da şurası sıfırlandığı için beşe eşit. Son olarak F dördü de bulalım. F dört için de dokuz çarpı dördün karesi artı beş olur. Bu da dokuz çarpı on altı artı beşten doksan, elli dört, yüz kırk dört artı beş yani yüz kırk dokuz olacak. O halde görüntü kümemiz beş, on dört, seksen altı ve yüz kırk dokuz elemanlarından oluşacaktır. Bir sonraki kazanım videolarında görüşmek üzere.